Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kılınç çiçeğimle açılış yaptım. Kılınç çiçeğim çok güzel, sağlıklı bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Kökleri aktif, bir sürü de yavrularının olduğunu da görüyorsunuz. Kılınç çiçeğimin yaprakları sert, sağlıklı, güzel. Eğer sizlerin kılınç çiçeğinizin yapraklarında yumuşamalar varsa da, yaprakları solgunduysa, güzel gelişim göstermiyorsa köklerinde muhakkak bir problem var. Saksıdan çıkarıp köklerini kontrol edeceksiniz. Köklerini güzelce temizleyip yeni saksısına, yeni toprağına buluşturacaksınız. Kılınç çiçeklerimiz çok suyu seven bir bitki değil. Fazla sulamalardan kaynaklanıyor kök çürümesi. Toprağını da bakın bu şekilde az nemli tutacaksınız. Bir de ezilmiş mangal kömürü dökeceksiniz arkadaşlar. Kömürü çok seviyor yeşil bitkiler. Bol bol yavrularının olması için, bir sürü yapraklarının olması için her çiçeğin toprağına kömür dökmeniz gerekiyor. bir litre toprağın içerisine bir çorba kaşığı kömür dökeceksiniz. Kömürün içerisinde bol bol oksijen var. Çiçekler bu oksijene köklerinden almasına çok ihtiyacı var. Oksijeni de rahat bir şekilde kömürden bulabiliyoruz. Bakın bu sarı kızımın yavrusu da geldi bu şekilde. Yaprakları güzel, sağlıklı, sert olduğunu görüyorsunuz. Çilli begonyam bu yaprağını göstereyim. Doluya maruz kaldı. Bu yeri dolu tuttu. O yüzden delik deşik oldu. Bu kızımın da yaprakları güzel, sağlıklı. Sürekli yaprak çıkarıyor. Her tarafından sürgünleri geliyor. Çiçek sapı var. Burada da bir tane solmuş olan çiçeği var. Bir tane kalmış üzerinde. Görüyorsunuz alt yaprakların hepsi üzerinde. Çilli begonyamızın direkt sıcak bir ortama aldığımız zaman bütün yapraklarını kaybedecek arkadaşlar. O yüzden çiçeklerimizi serin bir ortamda tutuyoruz. Kılın çiçeklerimizi sıcak bir ortamda tutuyoruz. Fazla suyu seven bir bitki değil. Evet, bu kızlarımızı bugün neyle besleyeceğiz? Bugün şahane bir kürle geldim. Özellikle sonbaharda ayda bir kere ikram etmemiz gerekiyor, vermemiz gerekiyor. Bu da çok basit ve çok etkileyici bir yöntemdi. Sarımsak tozu. Kurutulmuş sarımsak tozu inanılmaz faydası var çiçeklerimizin köklerine. Ben sarımsağın içerisinde olan mineralleri, besinleri anlatmasam da hepiniz biliyorsunuz zaten. İnanılmaz fayda sağlayan sarımsak çiçeklerimizin köklerine de bir o kadar faydası var. Bu şekilde kurutulmuş, kavrulmuş sarımsak tozunu kullanıyorum. Bunu baharat satılan yerlerden alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil, ucuz. Çiçekleriniz için bulup çiçeklerinizi ikram edebilirsiniz arkadaşlar.
Bugün ben kaşığın ucunda vereceğim. Eğer büyük saksılarda diktiğinizse çiçeklerinize, çiçeklerinize bir çay kaşığının ölçüsünde vereceksiniz. Ben bu şekilde toprağın üzerine kaşığın ucunda serpiştireceğim. Şimdi diğer tarafını da çevirelim, dökelim, her tarafından güzelce işlesin toprağına. Köklerine oksijen işlesin. Sarımsağın içerisinde olan antioksidan özelliği işlesin. Çiçeklerimizin köklerini hastalıklardan korumuş oluyor. Mantar hastalığından korumuş oluyor. Dal siyahlaşma hastalığından korumuş oluyor. Böyle toprakla birbirine karıştıracaksınız. Harmanlamış olacaksınız toprağını. Çiçeklerimizin toprağını harmanladığımız zaman arkadaşlar çiçeklerimiz günü günden coşmaya başlıyor. Çiçeklerin toprağından da hava alması gerekiyor. Çiçeklerin buna çok ihtiyacı var. Eğer çiçeklerimiz hava almasa köklerinden, köklerine hava işlemese çiçeklerimiz güzel gelişim göstermez. Hasta gibi olar, yaprakları buruşuk, zayıf, güzel gelişmeyen, gelişimi duran çiçekler olar arkadaşlar. Elimize çatalımızı, kaşığımızı alıyoruz. Haftada bir kere, on günde bir kere toprağının üzerini karıştıracağız. Toprağına, köklere yakın hava almasını sağlayacağız. Hepsinin. Bakın bu çilli kızımıza da serpiştirelim. Biraz da diğer tarafına dökeceğim. Güzelce toprağını daha sonra karıştıracağım. Bu yöntemi bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Özellikle orkidelerin de en sevdiği kürlerden biri sarımsak kürüdür. Kavrulmuş sarımsağın etkisi daha çoktu. Eğer siz kavrulmuş sarımsak bulamadığınızsa arkadaşlar, sarımsağın yerine bir diş sarımsak soyacaksınız ve uç kısmını kesip çiçeklerinizin toprağına saplayacaksınız. Uç kısmını kesmemizin sebebi de sarımsak yeşermemesi için kök kısmını kesip atacaksınız. Daha sonra toprağına saplayacaksınız. Üzerine toprakla örteceksiniz arkadaşlar. Sarımsağın içerisinde olan bütün mineraller, besinler, vitaminler hepsi köklerini işlemiş olacak ve çiçeklerimizin köklerini aktifleştirmiş olacak. Bu şekilde bol bol yavru çıkarmasına sebep olacak. Yapraklarının sağlıklı, güzel, sert olmasına sebep olacak. Bu bakımları yaparak çiçeklerinizin gerçekten coşmasına sebep olabilirsiniz. Bu yöntemleri hepinize tavsiye ederim. Ben hep doğal yollarla geldim sizlere. Bugün de kurutulmuş, kavrulmuş sarımsak tozunu tavsiye ettim. Sizlere de gönül rahatlığıyla çiçeklerinize verebilirsiniz. Hiçbir şekilde zararını görmeyeceksiniz. Daha önceden de kullandığım kürlerden biri de arkadaşlar. Kanalımda Bir sürü sarımsakla ilgili videolar da var. O videoları da izleyerek yeni bilgiler de edinebilirsiniz. Salon bitkilerinize özellikle bu kürü sonbaharda vermeniz şart. Çiçeklerinizin kök hastalığından köklerini bir de aktifleşmesine sebep olacaksınız. Bunu dökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Salon bitkilerinizi kalsiyum, potasyum, fosfor karışıklı besinlerle de besleyeceksiniz. Fosforu azar azar vereceksiniz. Çünkü çiçek açmayan bitkilerimize fosforu çok vermemiz gerekmiyor. Böyle eski yaprakları da var. Geçen seneden çıkardığı yapraklar keseceğim. Bir sürü yaprakları var taze. Bu yapraklarının büyümesini sağlayacağım. Eskileri budamamız gerekiyor. Üzerinde tutmayacağız ki çiçeklerimizin toprağında kökle, pardon vitaminleri eski yapraklar almaması için. Bu tarafını da karıştıralım bu kızımızın. Hem toprağını harmanlayalım hem sarımsağın toprağa karışmasını sağlayalım. Çiçeklerinizi dikerken toprak seçimini de güzel yapmanız gerekiyor. Ben bir Instagram sayfasından alıyorum. Organik toprak gibi hayvan gübresi de var sanki içerisinde. Çok güzel gelişim gösteren, aktifleştiren topraktı. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, çiçeklerimizin ilk önce toprağı güzel olacak. İkinci saksısı güzel olması gerekiyor. Yani ölçüsünde olması gerekiyor. Üçüncüsü de yaptığımız kürler. Bu iki saksı ölçüsünden toprak güzel değilse de çiçeklerimize ne kadar kür versek de güzel gelişim göstermez. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.